Ya sen ne yaptın? Aç bakalım ağzını. Sen ne yaptın onu sor. Personel kanununun bilmem kaçıncı derecesini beklemekten başka.
Biraz mermi getirin. Arabanı ödünç alıyorum arkadaş.
Hadi yürüyün.
Bino, ne istersen vereyim, canımı bağışla.
Bu bedava.
Öldü dediler, hor oldu dediler.
Kim bu adam?
Cemil'in arkadaşı.
Bilmez geldi, jandarmalar getirdi, cezaevine teslim ettiler. İçeride mahkumlar onun etrafına biraz daha sempatiyle yaklaştılar, hoş geldin. Biz de hoş geldin dedik, geçmiş olsun filan, öyle denildi yani. Öbür memur arkadaşlarla beraber yukarıya koğuşa çıkıp yatağını gösterdiler, yatacağı yatağını.
Şimdi abi Yılmaz Güney geldi, teslim aldım ben. Hemen arkadan savcı geldi, başsavcı. Bana dedi, bunu en ağır işe ver. En ağır iş büz dökülüyor, pirket dökülüyor, odun var. Ben pirkete verdim bunu büz dökmeye. İki torbayı dökmesi lazım. İki torba çimentoyu. Ana yapamıyor. Kupkuru zaten Yılmaz Güney. Kemik ya böyle kemik. Mahkumlar yardım etmek istiyor, yaptırmıyor. Siz de suç işlediniz, ben de. Akşam namazına kadar çalışır orada. 3 ay. Ondan sonra sezon bitti, oduna verdi savcı. Ulan arkadaş her gün sabahleyin tatil gün dahi gelirdi. Başsavcı gördüğü alırdı böyle. Nerede lan Yılmaz Güney? Efendim daha çalışıyor. Ha, basına haber vereyim de boy boy fotoğrafını çektirsin. Nasıl çalıştırıyorum ben?
There is not just like prison in Turkey like this, but some parts Seems Ankara, some parts seems Kayseri, some parts seems Isparta. I choose the...
You know them all?
Yes, yes.
So many?
Yes, I saw 25 prisons in Turkey.
Yalnız bak mesela çimento birket büz dökenlerin haftada bir kamyon çimento gelir. Yılmaz Güney'e mesela öbür mahkumlar sen indirme biz sen indir. Hayır ben ille hissemi indireceğim der. Burasına eski bir çeke dartar. Çimento torbasını mesela kaç kişi var? 10 kişi. Kaç torba gelmiş? 200 torba. Onu indirirler, dökerler şeye depoya koyarlar falan. Yani bu idareyle çok iyiydi. Mesela şöyle bir huyu vardı. Ben derdi odacıya da aynı saygıyı gösteririm, müdüre de aynı saygıyı gösteririm derdi. İnsanlar şey olmaz derdi böyle. Sınıflandırılmaz derdi yani. Yılmaz Güney çok gururlu, onurluydu. İşini temiz yap. İşini temiz yapmasa laf işitirim diye çekince diyor. Onun için fazla yapardı, eksik yapmazdı. Hatta bir gün vardım sordum. Dedim Yılmaz Bey bize kaç tokmak vuruyorsun dedim. Öyle hacı 150 tokmak vuruyorum dedi. <laughs> Bir bize. <laughs> İşte dedim ki hiç unutmam. Hemşerim dedim İbrahim Tatlıses. O ne zengin oldu gitti dedim ben. Sen de olamıyorum. O dedi bir türkü tutturdu dedi. Bir mumdur, dört mumdur, 14 mumdur diye dedi. Ben de bir başlayacağım dedi. 400'dür, 14 yüzdür diye dedi. <laughs> Böyle bir esprimiz geçti yani. Nasıl diyeyim? İdareye karşı çok saygılıydım. Çok gururluydu, çok saygılıydı. İşini eksiksiz yapardı. Fazla yapardı, eksik yapmaz. Yani fikri sol şeydi ama solcu gibi de değildi yani böyle. İyiydi yani. Hepimiz bütün mesela o zamanın 20 personel varsa 20'si de çok severdi.
Sene 1979 geldiğini duyduk. Burada kapalı cezaevine ziyarete gittik önce. Orada ziyaret ettik. Hoş geldiniz, geçmiş olsun gibi. Biz de o dönemin işte ben Cumhuriyet Halk Partisi İl Gençlik Kolu Başkanı'ydım. Onun buraya geldiği dönem. Ziyaretine gitmeye başladık rutin olarak arkadaşlarla. İşte gidip geliyorduk.
İlk tanıştığımız cezaevinden gelişi, Bursa cezaevinden geldiler. Oradan geldiklerinde benim amcamın çocuğunu, başçavuşun tanıdığıymış, onu getiren başçavuşun yani getiren. Onu aramışlar, bulamadılar, beni aradılar. Restorantın birine gitmişler. Vardım ben, orada bir yemek yedik. Ondan sonra cezaevine götürdüler bunu. Cezaevine orada. Cezaevinde tabii o gün tanıştığımız için ben ziyaret etmeye başladım. Çok kişilerle tanıştırdım. Ondan sonra işte hanımı geldiğinde Ahmet Kılıç diye bir arkadaş var, Kürt Ahmet. Ondan beraber ev tuttuk burada kalması için. Hanımını 3-5 sefer gördüm. Tanımayabilir beni ama isim olaraktan bilir. Ondan sonra burada Yüksel Cire diye bir arkadaş var. Onun apartmanını tutuverdik.
Tamam mı?
Yılmaz Güney, Türk sinemasının altın sayfalarından biridir. Isparta cezaevine geldikten sonra yarı açık cezaevinde uzun müddet kaldı. Kaldığı dönemde kendisine İsviçre'den hediye olarak gelen bir fotoğraf makinesinin nasıl kullanılacağı konusunda bilgi alabileceği birisinin olup olmadığını sormuş. Beni buldular. Cezaevine gittim. Gördüğüm makina Canon'un, yanlış hatırlamıyorsam marka olarak Canon'un AL1 serisi bir makineydi. O zamanlar Canon'un yine AE1 76 fotokinasının en prestijli makinası olarak çıkmıştı. Ben de makine hakkında gerekli bilgileri kendisine verdim. O şekilde bir tanışmamız oldu. Benim Yılmaz Güney'i tanımam bu şekilde olmuştur. Son derece mütevazi, samimi, kişilikli, güler yüzlü bir insan olarak tanıdım. İyi bir dosttu.
Dışarıdan bazı gençlerden gelen olurdu böyle görmek için. Adam hayran kalıyor mesela nasıl bir adam diye. Böyle gelen olabiliyordu yani. Onlarla ha bir merhaba diyordu. Şimdiki gibi fotoğraf çektirmek de yasak. O zamanlar da öyle bir alternatif de yok.
Biz de rutin olarak gidiyorduk, ziyaret ederdik. İşte arkadaşlar gelirdi, dışarıdan arkadaşlar gelirdi. Böyle bir ziyaret şeyimiz oluyordu. İşte orada sohbetler oluyordu. Oraya ziyaretçiler geliyordu. Ziyaretçiler geldiğinde işte biz o dönemin hakimdir, savcıdır, eşleri, çocukları gelirdi. Biz de derdik ki ya böyle o işte bir sürü ziyaretçin geliyor bürokrasiden filan diye. Derdi ki oğlum bunlar artist görmeye geliyor. Biz tabii artistiz bir de filan diye öyle şakalaşırdık. Böyle hiç unutamadığım anılarımdan biri şeydi. Bir aile geldi bir gün. Karı koca ve kız çocuğu var. Kız çocuğu da olsun ki 7-8 yaşlarında. Bir tane de canlı bir tavuk var. Neyse tabii hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misinizden sonra tabii Yılmaz Güney daha çok çocukla okuyor musun, defterin, kalemin, kitabın gibi bunları şey yapıyordu. Orada bacı bu ne dedi. Dedi ki tavuk size hediye getirdik. Ya ama dedi biz burada bunu kesemeyiz, pişiremeyiz ondan sonra. Orada dedi ki bundan başka dedi getirebilecek size hediyemiz yoktu dedi. Orada işte sohbet muhabbetten sonra daha çok kız çocuğunun okumasıyla ilgili soru cevaplardan sonra işte onlar vedalaşıldı. Ya baksana dedi, yani şöyle düşünsene dedi, bunların dedi bizden fazla bu tavuğa ihtiyacı var ama dedi gönüllerindeki zenginliğe bak filan diye böyle bir anımız olmuştu.
O zaman imkanlarım var, lokal çalıştırıyorum. Ben de sevilen bir insanım o zaman. Burada dostlarım var, İzmir, Ankara, İstanbul. Gelip gidiyorlar. Ha, Halil Ergün geldi. Beraber çay içtik cezaevinde. Tarık Akan geldi. Burada bir kahvede, ona oradan ziyaretten sonra burada kahvede oturduk. Ondan sonra bir arkadaşıma da pardesosunu, yani pardesösü vardı onun, hediye etti. Herkes burada seviyordum onu. Çok seviyordum. Çok giden de oldu. Ben çok kişiyi de tanıştırdım.
Ha şey geldi bir Tarık Akan. Neyse görüşünü sağladık. Ben yanlarına vardım. Yılmaz Güney gözün aydın. Arkadaş kim dedim. Biliyorum ben. Ama sordum. Buna Tarık Bey'dir dedi. Tarık Akan dedi.
Afraid of Yılmaz to stay in the same prison always, so they just sent him as an exile from one to another. They don't want him to stay in the same place and organize the prisoners.
Şimdi bir gün akşam yatarken polisler geliyor. Şakır şakır şakır. Yılmaz Güney nerede? Efendim yatıyor gardiyanlar. Gösterin. Varıyorlar. Allah Allah, Yılmaz Güney burada yatıyor. Başsavcı göndermiş polisleri. İhbar gelmiş İstanbul'dan. Yılmaz Güney pavyonda. Başsavcı da polis göndermiş. Bunların takırtısından uyanıyor rahmetli. Bakıyor, nedir bu hal? Efendim durum böyle böyle. Ha diye, ben şimdi geldim diye. Ben orada pavyondaydım, şimdi geldim. Ben hayali yaşarım. Bakarsın orada, bakarsın burada, şimdi de buradayım diye. <laughs> Çok esprili bir adamdı. Abi Yılmaz Güney dünyanın en iyi adamıydı. Yalan yok, dürüstlük var. En ufak gardiyanı dört büklüm eğilir böyle. Abi, abi, abi. Çok insanlıklı böyle. Garip mahkumlara yardım eder. Öyle biriydi yani.
Ondan sonra bu arada tabii şahit oldum. Yani diğer mahkumlara, Türkiye'nin diğer mahkumlarına yani para gönderdiğini, yani şey olaraktan kendinde olmasa bile ödüş olarak da alıp da gönderdiğini sorduğumda oradaki arkadaşlar, mağdur olan arkadaşlar var, onlara gönderiyor dediğini duydum yani. Gönderdi, çok kişiye gönderdi. Ben buluverdim birkaç yerden.
Açık cezaevinin şöyle bahçesi var, park. Orada anası geldi, ziyaret yapıyor. Ben de yakınında kayısı ağacının dibinde oturuyorum. Baktım böyle anasına su döküyor, o da abdest alıyor. Ben böyle bakarken bana böyle etti. Anası ziyaretten gittikten sonra abi odana çık geliyorum dedi. Çıktım geldi. Neydi o dikkatini çeken anama ben su dökerken sen böyle dikkatli bakıyordun? Ha Yılmaz Bey.
Sana 3 tane soru soracağım dedim. Bir, anan abdest alırken su döküyordun, anan kıldığı namaza karşı bir alerjin var mı dedim. Ben ona böyle şeyle sorardım yani. Müsaade et dedi, düğmeleri çözdü böyle açtı. Vallahi ceset yahu, affedersin yaylada bir hayvan ölmüş de kaburgaları kalmış gibi. Bir vurdu arkadaş böyle. Anam, anam, anam. Abi devlet dedi devamlı tepeme vuruyor benim dedi ya. Ana, o anamın boy abdestini aldırım ben ya. Namazına ne karışayım ben ya. Öteki soruları sormadım.
Cezaevi müdürüyle her gün pimpon, akşam, bilhassa akşamları. Cezaevinde pimpon masasını o getir. Ben mesela pimpon masasını orada gördüm.
Arkadaşlar size vurmayacaklar. Tamam mı canım? Kesin olarak talimat verdim yani. Kesin vurma yok. Yalnız şu hareketleri yapacaklar. Korkma. Bu <clears throat> vuruyor gibi, tamam mı? O cebelleşme şeyini yapsın. İlk olarak sizi itecekler bak. Alacaklar buradan böyle, tamam mı? İlk ittiği zaman beraber. Tamam mı? Kollarınızı birbirine yakın şey yapın ki.
Ne oluyor yani versin ya?
Hadi güneş gitmeden çekelim. Hadi canım yerinize.
Nebahat Çehre'den boşanınca ilk hanımı oymuş ya. Hatta onu da sordum, kusura bakma. Sen dedim onun cephesinde elmayı kurşunla vurmuşsun. Ondan sonra boşanmış o filan dedim. Abi olayı karıştırma dedi. Hanımını öyle dedi kapıda ziyarete varık aşık cezaevinde. Ben sana defalarca söylemedim ben. Bana gelme. Hayatın boyunda cezaevlerinin kapısında beklersin diye. Orada Fatoş'la etme Yılmaz. Her zaman böyle diyorsun, etme Yılmaz.
Son günü izin aldığında ben ziyarete gittim. Dedi ki bana, Mehmet abi ben gidiyorum. Hatta ben sitem ettim abi yapma şunu Mehmet abi deme bana dedim. Allah aşkına. O dedi ki ben sevdiğim dostlarıma derim dedi. Burada Hüseyin abi var dedi. Hüseyin Sesli diye onun yemeklerini yapan koğuş arkadaşı beraber yattığı cezaevinde idamlık bir mahkum vardı. İdamlık. Ondan sonra dedi ki o hanımı gelmiş orada. O zaman nişanlıydın orada cezaevinden bayanla nişanlıydın. Onlara ver dedi, biz gidiyoruz dedi, izine ayrıldık dedi. Sadece gördüm o orada. Onu gördüm yani. Cezaevinde onu gördüm.
Ne olur be? Ne olur? Yok olur. Böyle vuruyorlar işte. Bunun daha hızlı. Ve ayak dayanıyor. Dayanıyor da parça parça oluyor. Ayak böyle şişiyor, kan basıyor, altı toparlanıyor, yürütemiyorlar. Doktora getiriyorlar. Doktor rapor veriyor, dayak yiyebilir diye kesiyor. Gayet.
Devam et. İşkence, bu işkence bu. Bu hiç daha hiçbir şey.
Mesela ben onu hastaneye götürürdüm, efendim çarşıda iyice bir şeyler olurdu. Fotoğraf çektirelim dedim ben ona. Dedi ki abi ben fotoğraf çektirsem sen ekmeğinden olursun. Çektirmedi.
Cezaevi defterinde öyle bir defter var idarede. Oraya her gelen mahkumun adı, soyadı, doğumu, geldiği cezaevi, memleketi. Onun da vardı orada bir fotoğrafı, siyah beyaz. Ya arkadaş, karşıda iki şuna baktık, o defterde o fotoğrafı kim aldı? Birisi almış. Mahkum da alabilir onu oradan. Gardiyan da alabilir mi bilmiyorum tabii. Öyle olabileceğini tahmin ediyorum. Vardı ama öyle. Şimdi biz onunla fotoğraf çektirsek bizi aleyhimize çıkar. Seninle çeksem çıkmaz da onunla çektirsen çıkar.
Falan görev, keşif görevlisi. Şurada, şöyle. Ha. Böyle yaparsan kan toplama bak. Bu kanı dağıtır. Tamam mı? Biz eski işkencecilerden olduğumuz için. Evet. Bir kaldır. Oynat abi. Şöyle çekirken nasıl yapıyorsan öyle. Başını da oynat. Siz de bayağı şey yapıyor. Mahmut hareketi vardı abi. Mahmut yok değil mi? Göz hareketi var. Dikkat, çekiyoruz. Kamera.
Bu bir gün mazeret izne gitti. 8 gün mü, 7 gün mü, 10 gün mü bilemiyorum. O izne gitti geldiğinde işini ayarlamış. Geldi bir ay mı, 2 ay mı sonra mı bir izine ta gitti. Giderken hep yemek yiyorduk. Yemeğimin başında herkese helallaştı. Bakın dedi, şimdi bak şunu söyleyeyim. Hep izine giden mahkumlar Nizamiye'deki gardiyandan 15 dakika, 20 dakika öncesi, yarım saat öncesi izin kağıdını önce alırlar. Bir önce gidelim diye. Yılmaz Güney yarım saat sonra çıktı. Niye yarım saat sonra çıktığını söylüyor. Ben şimdi önce çıkarsam şikayet ederler. Burada 3-5 tane gardiyan ekmeğinden olur diye.
Polise biz gittik ifade verdik yani. Polise ifade verdik. Bizim yani bu işten bir haberimiz olmadığını, onun herhangi bir kaçacağını, maçacağını bilmediğimizi inandı polis de. Yani inandı, doğru olan oydu, inandı. Tamamen kendi şeysiyle, dosyalarına göre kafasına aldığı bir kararla gitmiş yani.
Müfettiş o izine gittikten sonra ifade almaya geldi buraya. Müfettiş. Niye kaçırttınız Yılmaz Güney'i? Müdürüm muhasebecinin benim ifademi alıyor. Müfettiş. Onların ifadelerini almış, beni çağırdı. Yılmaz Güney'i niye kaçırttınız lan? Bana şu soruyu soruyor. İzine gittiği gün diyor yüzündeki tebessüm nasıldı? Bana sorduğu soruya bak. Yüzündeki tebessüm nasıldı? Ben de dedim ki efendim onu bir karga avlayan filmi var ya. Aynı öyleydi. Ne şehreliydi ne güler yüzlüydü. Kah kah güldü. Biraz sonra yine çağırdı, gülüyor. Yılmaz Güney'in şehresi karga avlar gibi mi? Ben tabii dizlerim titredi. Efendim öyleydi falan dedim. 6 ay müdüre, 6 ay muhasebeci onun yerine bakıyordu. Bana vermemiş. Ufak memur olunca beni al.
Ya bakanlık vermiş izini arkadaş, biz göndermişiz. Bizde ne suç var ya?
Müfettiş geldi. Bu adamı kim kaçırdı? Nasıl kaçtı? Herkes ifadeyi verdi. Kimse suçlu değil. Tabii ben bunu geriden duydum. Bakanlığa gitmiş tekrar. Bakanlık ile bir suçlu istemişler herhalde. Ben öyle geriden duydum, görmedim. Tekrar ifadesini ala ala savcıyı suçlu bulmuşlar. Ona izin kağıdını alan, veren savcıyı.
Ondan sonra da tabii oradan tabii niye kaçtığını şey dersen daha önce az bir cezası kaldırdın. Dedi ki ben Mehmet abi çıkamam. Benim çok dosyam var daha 10-15. Ondan sonra o zaman da tabii olağanüstü durum vardı herhalde öyle. Olağanüstü durum vardı. Sıkı yönetim değil de olağanüstü durum vardı. Çıkamam ama ne, nasip dedi. Ondan sonra da tabii bir daha haber alamadık. Sonra bir duydum. Gazetenin birinde okudum. Paris'te öldüğünü.
Gayet de onurlu, gururluydu. Yani şimdi, ben şimdi görsem bile merhaba derim. Yani o zamanki bakış açım, şimdiki bakış açım değişiyor hayata karşı yani.
Ben en son işte daha bir ay olmadı, işte Paris'e gittim, mezarını ziyaret ettim. Orada yani dini vecibeler anlamında değil ama dedim yani biz birbirimize söz verdik ama bir yere gelemedik. Ama işte ben, sen topraktasın, biz de işte buralardayız filan gibi olan şeyler. Yani şey bir serzenişti ama öyle. Biz yaşayan noktada kaldık, o öldü.